İki önemli husus üzerinde anlatmak istiyorum. Pazar nasıl çalışıyor? Birinci bölümümüz olsun. İkinci bölümde de malum pandemi nedeniyle Ticaret Borsamız ve Büyükşehir Belediye'mizce işletilmekte olan kurban pazarını alınan önlemler konusunda bilgilendirmek istiyorum. Pazarımız nasıl çalışıyor? Mal satmak isteyen vatandaşlarımıza hayvanlarını muhafaza etmek için alanlar sunuyoruz. O alanların gübrelerinin temizlenmesi, elektriğinin verilmesi, suyunun verilmesi, araçlarının dezenfekte edilmesi gibi birçok hizmet sunuyoruz. Bu hizmeti almak isteyen arkadaşlarımız internet üzerinden bizim belirlediğimiz tarihlerde karşıda ekranda gördüğünüz alanın içerisindeki mevcut bütün padokların yerleşim planı mevcuttur. Açan hangi padokta satış yapmak istiyorsa, kurbanlıklarını sunmak istiyorsa orayı beğenir, bedelini öder ve bize bilgi geçer. Zaten biz bunları internet ortamında gördüğümüz için o arkadaşımızın bilgilerini alırız. Kulak küpü numaralarından hayvan adedine, getireceği hayvan adedine, hayvanın menşesinin neresi olduğunu bütün kayıtlarını alırız. Daha sonra arkadaşımız geldiği zaman bizde kayıtları mevcuttur. Kapıda onu karşılarız. Almış olduğu hayvanlarını satmak için bizim verdiğimiz muhafaza alanına hayvanlarının yerleşimini sağlarız ve onun bilgilerini tabelada yansıtırız. Nereden geliyor? Ne kadar hayvanı var? Adı soyadı nedir? Telefonu nedir gibi bilgiler hepsi mevcuttur. Vatandaşlarımız alım yaparlarken, kurbanlıklarını alırlarken o bilgilere bakaraktan takipçi olurlarsa işleri kolaylaşır. İleriki dönemlerde olası hatalarda, yanlışlarda, iadelerde gibi konularda kimden aldığı kolaylıkla ortaya çıkar. Vatandaşlarımız, gelen vatandaşlarımız yerleştikten sonra artık biz onların hayvanlarının sulanması, beslenmesi için gerekli her türlü hizmeti sunmaya devam ederiz. Yıllardan beri bu böyle devam ediyor. Giriş bölümünde hem giriş hem çıkışta iki tane olmak üzere otomatik çalışan dezenfekte ünitelerimiz mevcuttur. Bu dezenfekte ünitelerinde eğer geldiği yerde kamyonda herhangi bir bakteri, bulaşıcı hastalık, hayvan hastalığı gibi mikrop varsa o dezenfekte ünitelerinde araçlar dezenfekte edilerek hayvan pazarının içerisine girmesi engellenmiş olur. Keza aynı şekilde hayvan pazarının üzerinde olası bir mikrop bakteri varsa aracında çıkarken de dezenfekte edilerek gideceği yere sağlıklı bir şekilde gitmesini sağlamış oluruz.
Bunun dışında vatandaşlarımızın nakliye araçlarından faydalanabilirler. Nakliyecilerin hepsinde yaka kartları mevcuttur. Yaka kartında aracının plaka numarası gibi bilgiler vardır, sıra numarası vardır. Bunların hepsinin telefonları, bilgileri bizde kayıtlıdır. Kurbanlığını almış olan bir vatandaşımız nakliyeciden faydalanıp hayvanını evine götürmek isterken herhangi bir sıkıntıyla karşılaşırsa bize müracaat edebilir. Bu müracaatlar için giriş kapılarında zaten biz bütün gelen misafirlerimize, vatandaşlarımıza hayvan pazarının içerisinde pandemi nedeniyle nasıl hareket etmeleri, nelere dikkat etmeleri gerektiği konusunda, ayrıca hayvan alım ve nakliye esnasında nelere dikkat edeceklerini gösteren broşürlerimiz var. O broşürlerimizin üzerinde telefon numaralarımız da vardır. Arzu ederlerse istek önerilerini, şikayetlerini de o telefon numaralarından bizlere iletebilirler. Pandemi nedeniyle neler yaptık? Bu sene giriş bölümünde vatandaşlarımızın rahat etmesi için geniş kapsamlı, yani 12 bariyer hattından giriş sağlanabilecek şekilde tüneller hazırladık. Burada yaklaştıkları zaman avuçlarını okutaraktan cihazla ateşini ölçüyoruz. Yani vatandaşımız geldi, elini uzatıyor, avuç içinden onun vücut ısısını belirliyoruz. Ola ki Sağlık Bakanlığımızın açıkladığı 38 derecenin ve üzerinde bir ateşi varsa o arkadaşımızı klimalı odaya alıyoruz, dinlendiriyoruz. Tekrar ateş ölçümünü yapıyoruz. Eğer sağlık durumu, o ateş uygun çıkarsa içeri alıyoruz. Değilse sağlık ekiplerine yönlendirmesini sağlıyoruz. Ateşini ölçtükten sonra otomatik el dezenfektanlarıyla ve ellerini dezenfekte ederek içeriye alıyoruz. Tabii maske olmazsa olmazı. Ola ki arada maske sıkıntısı olursa maske konusunda da vatandaşlarımıza yardımcı oluyoruz. İçeride dolaşırken özellikle biz satıcılarımızla da tembihledik. Anonslarla da duyuruyoruz. Vatandaşlarımız işte tokalaşma ve benzeri temastan kaçınmaları gerekiyor. Bu sene yeni bir uygulamadan da söz edeyim size. Tüm satıcılarımızın o biraz önce sözünü ettiğim kendilerini tanıtan levhaların üzerinde satış fiyatlarını da koymasını arzu etti yönetim kurulumuz. O doğrultuda gerekli düzenlemeler yapıldı.
Satan vatandaşımız, satıcımız satmak istediği ürünün kilogram fiyatını belirtiyor ve her yakın 15-20 metrelik mesafe içerisinde tartılarımız var. Ürünlerini tarttırarak mevcut fiyatın üzerinden güvenli bir şekilde alımlarını yapabilirler. Devam ettiğimizde pandemi nedeniyle aralarda çeşmeler var, lavabolar var ve orada ellerini yıkayabilecekleri üniteler var. Ellerini dezenfekte edebilecekleri şüphe duyduklarında her birimde yeteri kadar üniteler var. Bu şekilde önemli olan temastan kaçınmak, tenha yerlere gitmek. Burası 65-70 bin metrekarelik bir alan. Yaklaşık 37 bin metrekarede kapalı alan mevcut. O alanların içerisinde dağılaraktan, kümelenmekten uzak dururlarsa hepimizin sağlığı açısından iyi olacağı kanaatindeyim. Büyükbaş hayvanları da değineyim. Bize gelen her büyükbaş hayvan içeriye girerken kulak küpesinin kontrolü yapılır. O kulak küpesinden biliyorsunuz ki dinimiz gereği 2 yaşını doldurmuş olması gerekiyor büyükbaş hayvanlarda. Tabir edilen kapağı atmış ama 2 yaşını doldurduğu halde kapağı atmamış hayvan da arada çıkabilir. Yaş kontrolleri yapılır. Önemli olan odur. Yaş kontrolleri uygunsa burada vatandaşlara satışı yapmasına izin verilir. Yaşı tutmuyorsa pazarın içerisinde o hayvanlar alınmaz. Diğer taraftan düve satışları da bizim ilimizde yoğun bir talep gören husus. Gelen düvelerin de gebelik kontrollerini yapıyoruz. Ultrason cihazlarıyla veteriner hekimlerimiz gebeliklerini kontrol ederler. Gebe olan hayvanları da piyasada alıcıları var. Onlara haber veririz. Besihanelere, çiftliklere satışını yaptırtırız. Gebe hayvanların içeride satılmasını mümkün olduğunca engellemeye çalışıyoruz. Şu ana kadar bu konuda başlangıçta ufak tefek hatalar olabiliyordu ama şu an için gayet düzgün bir şekilde bunlar yürütülebiliyor. Bunların dışında çevre temizliğini önemsiyoruz. Bizim burada temizlik ekibimiz var. Sabahleyin saat 4-5 gibi bu ekip görevinin başına gelir, bütün alanı temizliklerini yapar. Sabahın erken saatlerinde de Büyükşehir Belediye'mizin temizlik makineleri gelerek alanların temizliğini yapar. Geceleri de nöbetçi bırakırız. Aralardaki yollarda vatandaşların yoğun dolaştığı yerlerdeki temizlik işlemlerini gerçekleştiririz. Bu yıl malum olduğu gibi pandemi nedeniyle farklılıklar var. Yoğun kalabalık Ortamlardan kaçınmamız gerekiyor. Ben özellikle vatandaşlarımızdan istirham ediyorum. Son günü, son dakikayı bırakmayalım. Yoğun olduğu dönemlerde kendimizi riske atmayalım. Siz basın mensubu arkadaşlarımız da yakından biliyorsunuz. Gerek internet sitelerinde gerek televizyonlarda pazarın yoğunluğunu gösteriyorsunuz. Vatandaşlarımız bu yoğunluk durumunu bakaraktan eğer pazarda yoğunluk yoksa gelmeyi tercih ederlerse daha kolay alışveriş yaparlar. Diğer önemli bir husus da biz gece 11'e kadar, bazen de bu sarkıyor 12'ye kadar kapılarımızı açık tutuyoruz. Dolayısıyla hava çok sıcak, ben sıcak ortamda rahatsız oluyorum, biraz serinlikte gidebilir miyim diye düşünürse biz gece 11'e kadar hizmet vermeye devam ediyoruz. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Pandemi nedeniyle şunu da yaptık, arkadaşım ikaz etti sağ olsun. Tüm satıcılarımıza birer paket hediye ettik. İçerisine kolonya koyduk. 20'şer adet maske koyduk. Ola ki maskesi yeterli değilse o maskelerden faydalansın. Yetmediği yerde zaten takviye ediyoruz. Şüphe duyduğunda alışveriş etti, kazara elle bir dokundu. Ellerini dezenfekte etmesi için de her satıcımızda, her nakliyecimizde kolonyalarla mevcut Sağlık Bakanlığı'nın yayınladığı standartlara uygun bir şekilde hizmet veriyoruz. Ben teşekkür ederim. Sormak istediğiniz konular. İsterseniz biraz da dolaşalım içeride. Bunlar nasıl yapılıyor yerlerinde görelim.
Efendim, sorumuz olacaktı.
Sizler de
Şimdi tabii bu sene pandemi sürecini yaşıyoruz. Önlemlerin alındığını söylemiştiniz. Ben şunu sormak istiyorum. Geçen yılla kıyasladığımızda, şu pandemi döneminde göz önünde bulundurduğumuzda hem satıcı noktasında hem hayvan sayısı noktasında sayılardaki o oran nasıl? Yani geçen yıl daha mı fazlaydı? Pandemi süreci girdi diye düşüş yaşandı mı?
anladım. Hayvan sayısında değişen bir şey yok. Denizli'nin kapasitesi belli. Bizim yaptığımız satış rakamları da belli. Onlarla mukayese etmeliyiz. Zaten biz bunları her yıl takip ediyoruz. Fiyatları da zaten güncel olarak arkadaşlarımız sizlere ulaştırıyorlar, yayınlıyorsunuz. Bu konuda çok teşekkür ederim. Denizli halkına hep birlikte bir hizmet yapmış oluyoruz. Şu ana kadar gelecek hayvan sayısında bir değişiklik yok geçtiğimiz yıllara göre. Fiyatlar da biraz daha stabil oldu. İlk günlerde, yani bundan 3-4 gün öncesine bakarsak istenilen fiyatları mesela büyükbaşlarda 24 lira gibi bir rakam telaffuz ediliyordu. Şu anda 21 liraya, 22 liraya kadar bir gerileme mevcut. Yeteri kadar mal var. Gözüken o. Tabii burada Denizli'nin bir huyu var. Son 2 günün, 3 günü bırakıyor işini. 3 günün içerisinde malını alıp götürüp gidiyor. Malum apartman koyacak yeri yok, takacak yeri yok. Zaten satış yapanlar da bunun farkındalar. Son 3 günün içerisinde geliyorlar. Mesela şu anda pazarda bakarsanız her yer dolu gibi.
Bizim açımızdan gelecek mala göre yeterli yer var. Ama gelen daha yeni yeni gelmeye başlıyor. Şu anda satışlar hafif zayıf ama geçmiş yıllarla mukayese edersek çok büyük öyle afaki şey yok, düşüş yok. Yani %10 bile diyemem yani. Başa baş aynı gidiyor. Hep biz son 2 güne, 3 güne bıraktığımız için oluyor bunlar.
Fiyat noktasında da biraz daha detaya inebilir miyiz? Fiyatlar noktasında da biraz daha detaylı anlatabilir miyiz? Küçük baş ve büyük baş olarak.
Şimdi biz güncel fiyatlarımızı basınımıza gönderiyoruz. Sağ olsun televizyon kuruluşlarımız, internet ortamında yayın yapan arkadaşlarımız burada oluşan güncel fiyatları her gün güncel olarak yayınlıyorlar. Mesela küçükbaş hayvanlarda, büyükbaş hayvanlarda başlangıçta 24 lira ile açılan bir fiyat vardı. Şu anda 21 liraya kadar, hatta 21,5, bazen de 22'si var. Pazarlık ortamına kadar bugünkü fiyatlar bu. Ama birkaç gün içinde düşer mi? Düşebilir de, belki bir miktarda yukarıya çıkabilir. Ama gelecek hayvan yeteri kadar sabit. Küçük başlara baktığımızda küçük başlarda
32 liradan başladı.
32 liradan başladı. Şu anda 28-26 liraya kadar bir gerileme var.
26-28
Kiloda mı?
Kilogramda, canlı kilogramda.
can.
34'ten başladı, 28'i geriledi.
28, 32, 33'ten başladı. 28, 26'ya kadar verenler var. Tabii bu biraz daha hayvanların geldiğinde ne olur? Çok fazla oynamaz ya. Öyle o kanaatteyim.
Bayramın kaç gün? Kaçı?
Bayramın birinci günü de kuruluşumuz hizmet vermeye devam ediyor. Bayramın birinci günü bazen vatandaşlarımız şunu düşünebiliyorlar. Ya benim hiç koyacak yerim yok, bağlayacak yerim yok. Giderim, basarım parayı, bayramın birinci günü alırım, gelirim, kurbanlık görevimi yerine getiririm diye düşünüyorlar. Onlar için de burada yeteri kadar mal bulunuyor.
Kaça kadar peki? Saat kaça kadar?
Bayramın birinci günü biz sürekli buradayız. Sıkıntı yok yani o konuda. Gece 11'e kadar da hizmet vermeye devam ediyoruz.
Hayvan sayısı şu anda nedir Ali Bey?
Gelecek olan, bize gelmeyi bildiren arkadaşlarımızın hepsi
Hepsi dahil.
40, 41 bin civarında küçükbaş hayvan bekliyoruz pazarda.
Evet.
bu geçtiğimiz yıllarla mukayese ettiğiniz zaman hemen hemen aynıdır.
Aynı.
Geçtiğimiz yıllarda 40 binin altına hiç inmedi.
Şu an gelen hani 11 bin 12 bin civarında. Büyükbaşta da 1200 civarında bekliyoruz. Gelen
1200.
1200.
1200.
1200 adet. Gelen de 900.
41 bin küçük.
41 bin küçükbaş.
1200 büyükbaş.
Bu
Evet.
Küçük başta gelen sayısı kaçtı?
şöyle
11 bin.
10.000.
söyleyeyim, mesela büyük başta son 2 günde yakın çevreden vatandaşlarımız, çiftlik sahipleri üçer beşer getirirler.
41 bin mi? Hı.
Bu rakamlar onlar dahil değildir. Şu ana kadar onlar geleceklerini bildirmemişlerdir ama bir bu kadar hayvan gelir. Bizim öngörümüz bu.
Tamam.
11 mi geliyor?
12 bin. Büyükbaş 12 bin.
1200 ya.
1200. 12 bin.
12 bin değil, 1200. Büyükbaş 1200.
Gelen.
900 gelen.
Tamam.
Geleni bırak ya, ortalama yani.
Veteriner hekim arkadaşımız gelsin. Büyük başlarda, küçük başlarda nasıl bir hizmet sunuyorlar?
Büyükbaş 1200,
Hayvan pazarında görevli, sorumlu veteriner arkadaşımız. Ömer gel buraya, ben koltuğu ona teslim edeyim. Bana soracağınız bir şey var mı arkadaşlar? Dışarıda dolaşırken de bakabiliriz tekrar.
Şimdi hem küçükbaş hem büyükbaş hayvanlar tamamen girişten itibaren kontrol edilerek, her biri kontrol edilerek içeri alınıyor. Doğru mu?
Şöyle baş şey yapsın.
Hazır mıyız?
Hem büyükbaş hem küçükbaş için geçerli değil mi?
Hem büyükbaş hem küçükbaş hayvanlarda başlangıçta girişte başlıyor kontroller. Gelen araçlar Tamam.
Kendinizi tanıtarak başlarsınız.
Ticaret Borsası Sorumlu Veteriner Hekimi Ömer Benli.
Çok biraz
Ömer
Benli. Sorumlu Veteriner Hekim Ömer Benli. Padonu almış olan hayvan sahipleri bütün evraklarını tarım ilçe ve tarım il müdürlüklerinden tamamlarlar. Raporlarıyla beraber şehir dışından geliyorlarsa sağlık raporlarıyla, şehir içinden geliyorlarsa menşeileriyle beraber giriş kapısına gelirler. Küpeli bir şekilde gelir zaten hayvanlar. Sokak aralarında satılan kontrolsüz hayvanlara benzemez pazara gelen hayvanların bütün kontrollerini biz gerçekleştiriyoruz. Kapıya geldiğinde giriş kapısında evrakları kontrol edilir. Hayvanların ilk görsel muayeneleri yapılır ve padok alanlarına yönlendirilir. Dezenfekte işlemi yapıldıktan sonra, dezenfeksiyon tünelinden geçtikten sonra padoklarına geçirilir. İndirilirken hayvanlar muayene edilir tek tek. Yaşlarına bakılır, gebeliklerine bakılır. Büyükbaş hayvanlarda kurban olabilmesi için dişilerde yaşını ve gebeliği, yaşını doldurmuş gebeliği olmaması, büyükbaş hayvanlarda, danalarda, erkeklerde 2 yaşını doldurmuş olması gerekir. Kapağını atmış olması gerekir. Uygun olan hayvanlar padoklarına yerleştirilirler büyükbaş hayvanlarda. Küçük başlarda da evrakları tam, annesinin boyuna gelmiş, yaşını doldurmuş hayvanlar tercih edilir. Dinen de bu şekilde uygundur. Padoklarına geçtikten sonra hayvanlar satışa sunulur.
Yani vatandaş buraya geldiğinde güvenle, yani bu sıkıntıların hiçbirisini kafasına takmadan hayvanını alıp gidebilir.
Evet, zaten pazarın içine gelen bütün hayvanlar bizim sorumluluğumuzdadır.
Doğru değil mi?
Kontrolleri yapılmıştır, sağlıklıdır. Sokak aralarında satılan hayvanlarla kıyaslanmaması gerekir. Vatandaşlar pazardan almalarını tercih ederiz vatandaşların. Sokak aralarında herhangi bir kontrol yoktur.
Peki.
Kesim için neler önerirsiniz?
Belediyenin belirlediği kesim yerleri var zaten. Onları biz afişler olarak asıyoruz. Kesimler oralarda oluyor. Et süt kurumunda sıra alıyorlar. Büyükbaş hayvan kesimleri et süt kurumunda oluyor.
Murat şeyi söyle, et süt kurumu kesim yapacak
Evet.
Yani şimdi söyledim. Büyükbaş hayvanlarda kesim olarak yapacaklar.
Peki Ömer Bey, şunu sormak istiyorum ben. Tabii bu sizin yaptığınız işlemler her sene zaten yapılan işlemler.
Evet.
Belli bir prosedür var.
Evet.
Bu sene ayrı olarak bir ek bir çalışma yapıldı mı? Hayvan kontrolleri noktasında aynı şekilde pandemi gözetilerek ayrı bir şey yapıldı mı?
Pandemi gözetilerek ayrı bir şey yapmadık. Hayvanlar da pek bir bulaşıcı şey olmadığı için genelde insana yönelik. Genel sekreterimizin anlattığı gibi insana yönelik hayvan.
Evet. Teşekkür ederiz.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Büyükbaş küpe sorgulaması. Bir saniye, bir saniye.
Büyükbaş hayvanlarda vatandaş geldiği zaman küpe sorgulama işlemi yapılır. Biz gelen bütün büyükbaş hayvanların küpelerini kaydederiz. Gebe olup olmadığını, yaşını doldurup doldurmadığını, kapağını kapatmadığını sisteme gireriz. Vatandaş hayvanpazar.com adresinden küpe kontrolü yapabilir. Bu şekilde işlem sürüyor.
Tamam. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
Girebilir miyiz? Hadi giriş.